Ant Yapı yurt dışı projelerine hız verdi. Yanımızda Ant Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Okay var. Ant Yapı'nın yurt içi ve yurt dışında devam eden projeleri hakkıyla, hakkında kendisiyle görüşeceğiz. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, Ant Yapı olarak yurt içi ve yurt dışında birçok projeye imza atıyorsunuz. E, son olarak da iki yüz elli müteahhit, e, Türkiye, dünyanın en büyük iki yüz elli müteahhitlerinin içerisinde önemli bir yere geldiniz. E, bize kısaca Ant Yapı'yı ve projelerini anlatır mısınız?
Evet, Ant Yapı biliyorsunuz yurt dışında taahhüt hizmetleri gerçekleştiren, yurt içinde proje geliştirme yapan bir firma. Şu an itibariyle e, E N R yayınlanan her yıl iki yüz elli uluslararası müteahhit arasında yüzler arasındayız. Evet, son yıl hemen hemen dört beş yıldır bu listede yer alıyoruz. E, bu listeye yer almamızdaki en büyük faktör tabii yurt dışındaki büyük çalışmalarımız. Şu an itibariyle yedi milyon metrekareye ulaştı bu çalışmalarımız ki hani yüz metrekarelik daire derseniz yetmiş bin konut gerçekleştirmiş gibi oluyoruz. E, bugün itibariyle elimizde yaklaşık otuz projede üç milyon metrekare ve üç milyar dolarlık işlerle devam ediyoruz ve bu işlerimizde yaklaşık on bin kişilik güçlü Ant Yapı kadrosuyla gerçekleştiriyoruz. Ki en son e, imza atacağımız iş şu an itibariyle Avrupa'nın en yüksek kulesi Oko Tower üç yüz elli iki metre ile kabası bitti. Önümüzdeki yıl inşallah incesiyle beraber teslim edeceğiz.
Evet, e, yüksek binalar konusunda uzman diyebiliriz size. Bundan önce de yine Avrupa'nın en yüksek e, binası olan e, Capital City pro-, projesini de yine siz hayata geçirmiştiniz. Türkiye'de de yine e, ikiz kulelerimiz e, olan Ant e, Hill projesini hayata geçirdiniz. E, yüksek yapılara devam ederken aynı zamanda da ofis projesine e, giriş yaptınız. Yeni bir proje e, satışa çıkıyorsunuz. Biraz bahseder misiniz bize bu projeden?
Tabii. E, Antplato projesi Basın Ekspres yolunun tam ortasında yer alan, yani E beşte T E M ortasında yer alan, e, lokasyon olarak çok geleceği iyi olduğunu düşündüğümüz bir bölge. Biz biliyorsunuz yurt dışında çok ofis projeleri gerçekleştirdik ama yatırım anlamında Türkiye'deki ilk projemiz oluyor. Bu anlamda çok önem veriyoruz. O anlamda çok özel tasarladık. E, Gold LEED sertifikası almayı hedefliyoruz. Yeşil bina olacak. Yani mutlu çalışanlar, e, mutlu insanları hedefliyoruz. Residence kalitesinde ofis binası hedefliyoruz. Bu anlamda işte önümüzdeki ay itibariyle başlayıp yirmi dört ay içinde teslim edeceğimiz bu projede yüz seksen birimden oluşuyor. Bunun bir kısmı küçük birimler seksen metrekare, büyük birimler yüz yetmiş iki metrekareden oluşuyor. Bunları isterseniz modüler sistemle e, birleştirip bin metrekareden ulaşan kat büyüklüklerine ulaşıyoruz. E, onun dışında tabii altta çok büyük otoparklara yer ayırdık. Malum İstanbul'da trafik otopark sorunu düşünerek e, küçük birimlere bir, büyük birimlere iki otopark vermenin dışında yüz otuz adet de fazladan otopark yaptık. En üst kata Executive Lounge adı altında işte kafeler, restoranlar, toplantı salonları olan, ayrıca spor yapma, fitness imkanı bulacağınız fitness center'ları olan bir konsept geliştirdik. Dolayısıyla Fiyat anlamında da e, dört bin beş yüz T L'den çıkmayı hedefliyoruz. İddialı bir fiyatta çıktığımızı düşünüyoruz. Bu bölgede e, Ant Yapı'nın e, kalite farkını koyup e, Ant Yapı damgasını vuracağımıza inanıyoruz.
Evet. İlk ofis projeniz olacak. E, Hedefleriniz önümüzdeki dönemki planlarınız arasında Türkiye'de hangi alanda daha çok büyümek var?
Evet, şu an itibariyle biliyorsunuz devam eden e, Ant Asya projemiz var. altı yüz on yedi konuttan oluşan kırk iki katlı residence projesi. O da önümüzdeki yıl Ekim'de teslim edilecek. Beylerbeyi'nde Kent Villası tarzında projemiz var devam eden. Bunun yanında elimizde bulunan arsalara özellikle Ataşehir bölgesinde yeni ofis, okul veya otel projeleri gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Ee, ve bildiğimiz residence projelerinde devam ediyoruz. Devam edeceğiz.
Evet, yurt dışı projelerinizden e, hedefiniz nedir? E, şu an e, Avrupa'nın en yüksek binasını inşa ediyorsunuz. Önümüzdeki yılda te- tamamlayacaksınız. Arkasından yine böyle bir rekor geliyor mu?
Valla açıkçası biz çok talep gören bir firmayız. Özellikle Rusya, Türkiye Cumhuriyetler'de çalışıyoruz. Ee, bize değişik ülkelerden talep geliyor ama Rusya'da hem kadromuz, hem tecrübemiz, hem oranın işte bürokrasisi, geleneği, göreneğine alışmış çok iddialı bir kadroyla çalıştığımız için açıkçası çok fa- farklı ülkelerde, yani özellikle Körfez ülkeleri veya Kuzey Afrika gibi şu an için düşünmüyoruz. Çünkü elimizde üç milyar dolarlık, üç milyon metrekarelik işler devam ediyor ve bunlar bittikçe yeni işverenler, yeni talepler geliyor. Bu işlerin daha da büyüyerek devam edeceğine inanıyoruz. İlk e, müteahhitler e, Şampiyonlar Ligi'nde ilk elliye girmeyi hedefliyoruz diyebilirim.
Evet, rakamsal hedefiniz nedir iki bin on beşte?
E, her yıl yaklaşık yüzde on artırmayı hedefliyoruz. Evet, ya bir milyar dolar ciroyla çalışıyoruz yurt dışında.
Bu yılki hedefinizi tuttunuz mu? Nasıl geçti iki bin on dört yılı?
iki bin on dört çok iyi geçti. Yani yurt içinde beş yüz milyon dolarlık, yurt dışında da üç milyon dolar, üç e, milyar dolarlık e, cirolu işlerle devam ediyoruz. E, yani yıllık bazda da bir milyar dolar cirolu işlerle devam ediyor.
Peki, tekrar e, yeni projelerle, e, yeni işlerde size başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de, sağ olun.